Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gene kendi yaptığım ee, paketleri açacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. Birinci kutumuz Sumsum paketi. İkinci paketimiz gene Sumsum paketi. Üçüncü paketimiz emoji paketi arkadaşlar. Dördüncü paketimiz uygulama paketi. Şimdi arkadaşlar gene şey çekeceğim, kağıt, ona göre açacağım. O zaman gözümü kapatıyorum ve seçtim. Bakalım ne çıkacak. Dört çıktı arkadaşlar. Bakalım dört neymiş? Emoji paketi iki. Emoji paketimiz burada arkadaşlar. Ekstra hediyeliymiş. Büyük paket, büyük boymuş. Ekstra hediyeli olması beni bir heyecanlandırdı açıkçası. O zaman açıyorum. Arkadaşlar açamıyorum. Nasıl açacağım? Umarım kesmem. Ay, <laughs> umarım kesmemişimdir. Amin. Açtım. Hazır mıyız? Oh yeah. Aa, arkadaşlar. Galiba ekstra paketimiz, Allah. Arkadaşlar yemeğe döküyordum, annem soğusun diye koymuştu da. Mini paket, emoji paketi arkadaşlar galiba bu. Hemen içindekileri şöyle bir göstereyim. Ay, şuraya dökeyim arkadaşlar. Dökemiyorum. Hadi arkadaşlar. İlla ki yırtılacak yani. İlla ki yırtacağım da öyle çıkacaklar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde emojilerimiz var. Hemen dökelim. Arkadaşlar kamerayı yerleştiremedim bir saniye. Ha arkadaşlar yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar bakalım neler çıkmış. Bir tane kalpli gözlü sıfat. Bir tane öpücük atan sıfat. Bir tane de üzgün sıfat. Ve bir tane de al bayrağımız.
Netlemiyordu. Evet, evet netliyor. Evet netledi. Bu şekilde al bayrağımız. Bir tane de arkadaşlar şu şekilde tatlış bir bay, e, karpuzumuz tatlış. Ee, şu paketin içinden çıkan emojiler bu kadar arkadaşlar. Şimdi ise ekstra paketimizi açacağız bu şekilde. Bunları şöyle bir yana koyalım. Şimdi ekstra paketimizi açalım isterseniz. Umarım yırtmam. Evet, yırtmadım sanırım. Şöyle ben bir bakayım içine. Vay, güzel şeyler var arkadaşlar. Sizce? Video çok uzuyor. Hızlı olmam lazım. Şu şekilde bir mutlu bir sıfat var. Şu şekilde korkmuş bir sıfat. Ay, telefon <laughs> düştü arkadaşlar. Pardon. Şu şekilde bunlar diğer paketten. Ekstra paketimiz içinden bir mutlu surat, bir tane de korkmuş sıfat, bir tane üzülmüş sıfat, bir tane hiçbir şey, hiçbir şeyi umursamayan sıfat, bir adet de çok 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 mutlu olmuş bir sıfat var arkadaşlar. Kutumuzun içinden çıkan şeyler bu, bunlar arkadaşlar, bu kadar. Emoji paketinin içinden. Şimdi arkadaşlar kura çekip bir tane daha şey açmayı düşünüyorum. Bu arada bunu atmıyorum. Güzel oldu çünkü saklayacağım bunu. Şimdi gene kuramızı çekelim. Bakalım hangi hangi paketlerimizi açacağız bu sefer. Gördüğünüz gibi iki tane sumsum paketi kaldı. Bir tane uygulama paketi kaldı. Arkadaşlar bu sumsum bir, bu da sumsum iki, bu da uygulama paketi. Şimdi açıyorum Allah'ın izniyle. Hepsinin çıkmasını istiyorum ve seçtim bir tane. Hepsi çok güzel benim için. altı. Bakalım altı neymiş? Hemen altı nerede altı? Evet arkadaşlar altı uygulama paketiymiş. O zaman hemen, bu arada karalamayı unuttuk arkadaşlar. Emoji paketini karalamıştık değil mi?
Evet, bence de evet. Şöyle şöyle karalayalım. Yamuk karalıyorsam kusura bakmayın, kameraya bakarak karalıyorum. Karaladık ve bunun heh, takalım. Şimdi arkadaşlar uygulama paketini açalım. Bugün iki tane paket açtık biliyorsunuz. Uygulama paketimiz burada. Şu yanlardan açacağım arkadaşlar. Umarım yırtmam. Ve bu arada arkadaşlar bakın ne gördüm. Arkadaşlar dışarıda dolunay var. Evet arkadaşlar, şimdi uygulama paketini açıyorum. Evet. Dışı böyle uygulama paketi falan yazıyor. Güzel bence dışı. Açalım hemen. Hala açamıyoruz derken açtık. Yırtıyorum. Ve arkadaşlar içinden bir adet Spotify'ımız çıkıyor. Bir adet Facebook'umuz çıkıyor. Bir adet Netflix. Bir adet Snapchat. Bir adet YouTube. Ve başka da hiçbir şey çıkmıyor sanırım. Evet, başka da bir şey yok.
Işığı nereye yakıyorsun onu?
Uygulama paketinin içinden çıkan şöyle uygulamalar gördüğünüz gibi. Bu arada az önce öksürdüm. Emoji şeyleri her yere yayıldı. Hemen toplayayım. Evet arkadaşlar, emoji paketimizin içinden bunlar çıktı. Uygulama paketinin içinden ise bunlar çıktı. Gördüğünüz gibi bu değil ama bu emoji paketinden araya karışmış. Şu şekilde. Arkadaşlar bugün emoji paketi ve e, uygulama paketini açtık. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bye.